Dinleyin ağalar, dinleyin beyler. Edep, haya, erkan, ar bizim köyde. 9 ay kış geçer, serttir havası. Merttir insanları, er bizim köyde. Güneş doğar, çiçek açar, yaz olur. Toprak yolu gide gele toz olur. Ferikler beslenir, anaç kaz olur. Bin bir çeşit lezzet var bizim köyde. Yeşilin bin bir çeşit rengi var vallah. Nazar değmez imiş desen maşallah. Bütün güzelliği vermiştir Allah. Cenneti ararsan gör bizim köyde. Bahar olur o geçeye geçilmez. Çayırlar bitmeden ekim biçilmez. Göç tutup da bu diyardan göçülmez. Parasız yaşamak zor bizim köyde. Bir ayın her günü yılın her ayı. Düzde koşar atı moziyi tayı. Nazlı gelin gibi dolanır çayı. Altında haznesi yar bizim köyde. Kuş kuş arpa yemez, ho demez cane. Nerede çocukluğum, gençliğim hani? Kışın eksik olmaz ayazı donu. Lapa lapa kar yağar bizim köyde. Hengel velibağı feselli pişi. Haşıl, katmer, mafiş var kesme aşı. Peynir kavurması bir de kaz döşü. Her akşam ziyafet var bizim köyde. Çocuklar kızakla kayar kışları. Sabahtan akşama bitmez işleri. Üstünden eksilmez göçmen kuşları. En güzel nehirler kır bizim köyde. Arefe günleri kete yaparlar. Bayram olur çocuklar el öperler. Tüm kalbiyle yaradana taparlar. İslam'ın şartını sor bizim köyde. Zavoda verirler sütün azını. Misafire yedirirler kazını. Aşıklar her daim çalar sazını. Düğünde oynarlar bar bizim köyde. Sütü yığar çeçil peynir yaparlar. Bu çeçili derilere teperler. Havluda çay içip yerlere seperler. Çayın en güzeli bir bizim köyde.
Ben kınalı gelin.